Bulutların Üstündeki Renkli Rüyalar Diyarı isimli yazdığım masalı şimdi sizler için okuyacağım güzel çocuklarım. Bir zamanlar yemyeşil bahçeleri, rengarenk çiçekleri ve cıvıl cıvıl kuş sesleriyle dolu küçük bir evde Pırıl adında minicik bir kız yaşarmış. Pırıl'ın en sevdiği şey pencerenin kenarına oturup bembeyaz bulutlara bakmak ve acaba o bulutların üstünde neler var diye hayaller kurmakmış. Yanında da her zaman tembel mi tembel, uykucu mu uykucu ama bir o kadar da sevimli kedisi Minnoş mırıl mırıl uyuklarmış. Bir akşam Pırıl yatağına uzanmış, gözlerini bulutlarda tatlı tatlı esnemeye başlamış. Tam o sırada odasının penceresine bembeyaz, ışıltılı, tüyleri kocaman bir kuş konmuş. Kuşun gözleri yıldızlar gibi parlıyormuş. "Merhaba Pırıl" diye fısıldamış kuş. Sesi sanki rüzgarın fısıltısı gibiymiş. "Ben rüya kuşu Lumina. Senin hayallerinin ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Seni bulutların üstündeki renkli rüyalar diyarına götürmek için geldim." Pırıl şaşkınlıkla gözlerini kocaman açmış. Minnoş bile mırıltılarını kesip kulağına dikmiş. "Gerçekten mi?" diye fısıldamış Pırıl. "Elbette" demiş Lumina ve nazikçe kanatlarını açmış. "Hadi benim sırtıma binin ama unutmayın, burası hayallerle beslenen bir yerdir. Ne kadar çok hayal kurarsan o kadar renkli olur." Pırıl Minnoş'u da kucağına almış, yavaşça Lumina'nın sırtına binmişler ve hop bir anda bulutların arasından süzülerek gökyüzüne yükselmişler. Bulutların üstündeki renkli rüyalar diyarı Pırıl'ın hayal ettiğinden bile daha büyüleyiciymiş. Gökyüzünde pamuk şekerden evler, gökkuşağı köprüleri ve çikolatadan ağaçlar varmış. Her yerde parıldayan renkler dans ediyormuş. "İnanılmaz!" diye bağırmış Pırıl. Minnoş da şaşkınlıkla bıyıklarını oynatıyormuş. Lumina onlara etrafı göstermiş. "Burada her şey dünyadaki çocukların kurduğu rüyalarla can bulur. Ne kadar çok çocuk rüya kurarsa burası o kadar canlı olur" derken Lumina biraz hüzünlü bir sesle devam etmiş. "Ama son zamanlarda küçük bir sorunumuz var. Bazı gölge böcekleri çocukların rüyalarını soluklaştırmaya çalışıyorlar. Onlar rüyaların parlaklığını emiyor ve rüyalar grileşiyor."
Pırıl üzülmüş. Bunu nasıl durdurabiliriz diye sormuş. Hayallerin gücüyle demiş Lumina. Her parlak hayal bir gölge böceğini korkutup kaçırır. Hadi en güzel hayallerini kurmaya başla Pırıl. Pırıl düşünmüş, düşünmüş ve gözlerini kapatmış. İlk hayali bütün arkadaşlarının katıldığı dev bir Luna Park olmuş. Hayal ettikçe etrafındaki renkler daha da parlaklaşmış. Kocaman renkli balonlar gökyüzüne yükselmiş. Pamuk şekerden bir salıncak belirmiş. Gölge böcekleri bu parlaklığa dayanamayıp vızıldayarak kaçmışlar. Minnoş da Pırıl'ın dizine uzanmış, miyav diye mırıldanmış. Sanki ben de hayal kuruyorum der gibiymiş. Minnoş'un hayali sonsuz süt gölü ve peynir dağları olan bir yer olmuş. Pırıl'ın gözleri önünde minik bir süt gölü belirmiş. Minnoş da hemen gölün kenarına gidip keyifle patilerini yalamaya başlamış. Pırıl peş peşe farklı hayaller kurmaya başlamış. Deniz altında yüzmek, ejderhalarla arkadaş olmak, konuşan çiçekler bahçesinde sohbet etmek. Her yeni hayal kuruşunda rüyalar diyarı daha da renkleniyor, gölge böcekleri daha da uzaklaşıyormuş. Gün ağarana kadar Pırıl ve Minnoş, Lumina ile birlikte rüyalar diyarını pırıl pırıl yapmışlar. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte Lumina yavaşça Pırıl'ın odasının penceresine geri dönmüş. Teşekkür ederim Pırıl, demiş Lumina. Senin güçlü hayallerin rüyalar diyarını kurtardı. Unutma, hayal kurmak dünyanın en güçlü sihirlerinden biridir. Her hayal bir tohumdur ve o tohumlar büyüdükçe dünyayı daha güzel bir yer yapar. Pırıl uykulu gözlerle gülümsemiş. Lumina'nın ışıltılı tüyleri yavaşça gökyüzünde kaybolmuş. Pırıl yatağından kalkmış, Minnoş da esneyerek gerinmiş. Pırıl pencereden dışarı bakmış. Bulutlar sanki ona gülümsüyormuş. Artık biliyormuş ki en güzel hayallerin bile bir gün gerçeğe dönüşme ihtimali varmış. Ve o günden sonra Pırıl her gece yatmadan önce gözlerini kapatıp en güzel hayallerini kurmaya devam etmiş. Çünkü biliyormuş ki hayaller sadece bize değil, tüm dünyaya ışık saçan sihirli bir güçtür. Masalımız burada bitti. Unutmayın, siz de hayal kurmaya devam edin.